Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Bu sevdadan vaz mı geçecek?
Bana ettiklerin az mı gelecek?
Ne az mı gelecek?
Yandım Allah yandım, yandırma beni.
Allah yandım, yandırma beni.
Derin uykulardan kaldırma beni.
Nereden kaldırma beni.
Evet, merhaba sevgili Gördesli Kuşçu Başkan adlı YouTube kanalımızın değerli izleyicileri ve sevgili takipçilerimiz. Manisa'nın Gördes ilçesinde şu anda ayva bahçesi oluşumu yapıyoruz. Yeni ayva fidanlarımızı dikiyoruz arkadaşlar. Sizlere de bu konu hakkında güzel bilgiler verelim istedik. Yeni ayva bahçesi dikecek olan, dikmek, dikmeyi düşünen arkadaşlarımıza da bu video, bu video umarım faydalı olur arkadaşlar. <coughs> Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olursanız bu ve buna benzer e, diğer bahçe işleriyle alakalı güzel videolar çekeceğiz arkadaşlar. Kanalımızı takibe alırsanız seviniriz diyoruz ve videomuza başlıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, ilk önce e, neden ayva dikimi düşündük? Neden ayva dikiyoruz bu bahçeye? Onu kısaca anlatalım. E, şimdi bulunduğumuz ortam e, biraz e, dere kenarı olduğu için daha e, birkaç şu birkaç tane ağacı gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi biz buraya daha önce kiraz ağacı Ziraat dokuz yüz denen ihracat kirazından dikmiştik. Fakat bu dikmiş olduğumuz e, ağaçlardan e, bu e, bulunduğumuz ortamın hava şartları, iklim şartları dolayısıyla her sene ilkbaharda çiçeklerine don olayının olması e, sebebiyle verim alamadık. Kirazlarımızdan e, her istediğimiz, beklediğimiz hedefe ulaşamadık arkadaşlar. Biz de toprak tahlilimizi ve etüdümüzü yaptırdıktan sonra, ziraat mühendisi arkadaşlarımızla görüştükten sonra burada ayva olabileceğini, ayvaya iklimin çok uygun olduğunu kanısına vardık. Şu arkamdaki görmüş olduğunuz ayvalar da beş yaşında arkadaşlar. Bunları ben dikmiştim. Orada elli beş tane ağacım var. Şimdi yan taraftaki tarlamızı da, boş olan tarlamızı da değerlendirelim dedik. Buraya fidanlarımızı aldık ve bugün dikimini gerçekleştiriyoruz. Şimdi ayva fidanını dikerken arkadaşlar nelere dikkat ediyoruz? Tarlanın enine boyuna boyunu ölçtükten sonra e, dikimini dörde dört buçuk olarak boyuna e, fidanlar arasında dört metre, enine de dört buçuk metre olarak e, ayarladık. Bunları e, boydan boya işte aynı hizada olması için ip gerdik. İpimiz burada arkadaşlar. İpimizi uzatarak e, tarlanın en altından en üstüne kadar aynı hizada olmasını sağladık. Ve enine de dört buçuk metre yaptık arkadaşlar. Bunun da dört buçuk metre olma, olmasının birkaç sebebi var. beş metre olsa da olurdu. Fakat beş metre yaptığımızda arkadaşlar tarlamızda yetişmiyordu. Yetişmeyeceğini gördüğümüz için de, anladığımız için de yani e, yan tarlaya geçiyordu. dört buçuk metre yaptık. Bu birinci sebebi.
İkinci sebebi de arkadaşlar e, daha önce dörde dört, dört metreye dört metre olarak tarla ziyareti yaptım. Araları enine dört metre olan yerlerde aradan traktör, e, şu traktörü de gösterirsek tarlaların arasını yarın öbür gün bu ağaçlarımız büyüdüğünde e, gerek arasını sürme, sürgüleme, gerek e, ilaç ayvaların büyüdüğünde ağaç olduğunda ilaçlama sırasında traktörün rahat geçemediğini gördük arkadaşlar. Bu fidanlar beş yıl sonra büyüyecek, sağa sola dal yapacak. Her iki taraftan dallar bastığında e, aradan traktör geçemiyor. İlaçlama sıkıntılı oluyor arkadaşlar. İlaçlamanın yanında da e, aradaki ayvalarda hastalık olduğunu gördüm diğer bahçelerde. dörde beş ya da dörde dört buçuk en ideali arkadaşlar. dörde beş daha ideal. Bizim tarlamızın durumundan dolayı biz dörde dört buçuk yaptık. dörde dört buçuk tarlalarda da e, idealdir arkadaşlar. Hem daha fazla e, fidan sayısı alır sayı olarak, hem de aradan traktör rahatla gelir geçer. Bundan dolayı biz e, tarlamıza e, bu şekilde kurulumunu yaptık. Dibine hümik asit atıyoruz arkadaşlar ve bunun yanında zeolit atıyoruz. Neden zeolit atıyoruz? Neden hümik asit atıyoruz arkadaşlar? Bunlardan da kısaca bahsedelim. Bunlardan atsanız olur mu olmaz mı? Atmasanız da olur. Atarsanız iyi olur. Onu söyleyelim. Bir, zeolit dediğimiz beyaz toz, e, toz şeklinde olan beyaz e, çuvaldaki zeolitimiz toprağın nemini, yani yazın sulama imkanımız az olduğu yerlerde, yani üç e, kere sulayacağımız yerde bir kere suluyorsak eğer e, fidanlarımızı ya da ağaçlarımızı, e, zeolit toprak düzenleyici arkadaşlar. Topraktaki suyu ilk önce kendine çeker. Topraktaki su azaldıkça zeolit kendi üzerindeki suyu toprağa vererek sürekli olarak nemli kalmasını sağlar. Bu da e, yani e, yazın bizim daha az sulama yapma e, olasılığı doğuruyor bize. Yani daha az sulama yapsak bile bu zeolit sayesinde toprağımız daha nemli kalıyor arkadaşlar. Sürekli toprağın nemli olmasını sağlıyor. Bu e, zeolit için e, atmamızın sebeplerinin en önemlisi arkadaşlar. Yanında atmış olduğumuz e, siyah olan hümik asit. Bu da e, toprağımızdaki dikmiş olduğumuz fidanımızın kök atıcı arkadaşlar, köklendirici. Daha iyi toprağa kök atmasını, fidanlarımızın daha iyi gelişmesini, yani beş yılda eğer bu fidanımız bize gelişip meyve verecekse biz bunu üç yılda dört yılda nasıl meyve alırız, nasıl köklendiririz, nasıl, nasıl ağacımız daha iyi gelişir e, diye düşündüğümüz için toprağa hümik asit atıyoruz arkadaşlar. Bunu e, nereden bulabiliriz diye yorumlarda bana sorabilirsiniz. Yorumlarda sormanıza gerek yok. Google'dan araştırdığınızda arkadaşlar hümik asit dediğinizde Leonardit diye araştırabilirsiniz. Leonardit E, bir de dediğimiz gibi zeolit. Arkadaşlar bunları Google'a yazdığınızda ulaşabilirsiniz. E, sıvıları var. E, sıvı olarak hümik asitler de var arkadaşlar. Atı, atılması gereken atılabilir. Bunu ziraatçılardan da öğrenebilirsiniz. E, bunun birkaç e, sıvı olanı var, toz olanı var. Bunları bu şekilde tedarik edip atarsanız çok faydası olur arkadaşlar. Şimdi bize soruyorsunuz e, çukuru kaç santim kazalım, e, nasıl olsun diye. Değerli arkadaşlar, bu almış olduğumuz fidana göre. Şimdi yaklaşırsak şu fidanı gösterelim. Şimdi diktiğimizde ayvamızın fidanı, bakın şurası bizim Ege yirmi ikimiz. Yani burası fidan aşı olan yerimiz. Altı da ana gövde bizim normal delici olarak diktiğimiz kök tarafı. Şimdi biz bu e, ağacı, fidanımızı diktik. Bizim için önemli olan şurası. Yani şu ana gövde olan, e, kök olan kısmı, e, yani on santim olan var, otuz santim olan var. Şu gövdenin uzunluğuna göre çukurunuzu kazarsınız arkadaşlar. Bu çukurdan biraz fazla kazarsınız çukuru. Neden? Altına hümik asit atacaksınız, leonardit. Altına zeolit atacaksınız. Bir kürekte normal toprak attıktan sonra bu e, fidanımızı toprağa e, koyacağız arkadaşlar. Sağını solunu toprağımızı e, güzelce fidanımızın gömdükten sonra da e, şöyle gösterelim. Burası önemli. Toprağın altı, toprak bu şekilde olmayacak mesela arkadaşlar. Böyle değil. Bu şekilde olacak. Şurası görülecek. Aşı kısmı toprak, toprağın yüzeyinde olacak. Bunun da bir sebebi var. Bunun ne sebebi var arkadaşlar? Burayı komple gömersek buralardan patlayabilir. Yeniden delicesinden yani. Asıl bizim istediğimiz e, Ege yirmi iki dediğimiz meyve burası. Şimdi buradan alttan patlar veya şuradan patlar gelirse yarın biz bunu karıştırırsak delicesinden ayva gelmiş olur. Zaten biz istemiyoruz. Tek ana gövde olacak bize. Şuralardan şöyle gelelim gösterelim şuraya kadar. Yani şu kısımdan bunu keseceğiz arkadaşlar. Şu anda kesilmiyor. Neden? Don e, vurabilir diye. Buradan ağacımızı, fidanımızı keseceğiz. Sağlı sollu buradan e, patlayacak. Dallarımızdan da şu arkada karşıda görmüş olduğumuz gibi e, dörderli veya beşerli, dört veya beş hakim kol oluşturacağız. Bu e, onun için de ayrıca videolar çekeceğiz arkadaşlar. Budama videosu, e, şekillendirme videosu, bunlar ayrı iş. Bugünkü videomuzun konusu ayva dikmek, ayva fidanını toprakla buluşturmak e, ve ayva bahçesi oluşturmak. Yani anlattığımız gibi çukuru yirmi santim mi olacak, kırk santim mi olacak, otuz santim mi olacak diye sorular geliyor. Bu tamamen almış olduğumuz fidanın e, boyuyla alakalı. Şimdi iki yaşındaki fidanla bir yaşındaki fidan da bir olmaz. Biz daha ince fidan tercih ettik arkadaşlar. bir yaşında bir ağaç. Bunu e, dediğim gibi daha büyük ağaçta da tercih edebilirsiniz. Fakat bunların e, daha büyük olanlarını E, biz tercih etmiyoruz. Neden? Çünkü e, daha kalın köklü olan ağaçlar toprağa daha, daha geç kök atıyor. E, daha e, tutmama olasılığı yüksek, kuruma olasılığı yüksek arkadaşlar. Fakat ince olan ağaçlarımızın yeni köklenmeye başladığı için toprağa hemen kök atıyor ve e, çok güzel bir şekilde iki üç sene içinde göreceksiniz arkadaşlar. Sizin almış olduğunuz üç yaşında bile fidan alıp dikmiş olsanız bir yaşındaki ince, çok ince dediğiniz ağacın bu fidan diğerini yakalayıp hatta onu geçtiğini göreceksiniz arkadaşlar. Onun için tabii bu sizin tercihinizdir. Çok kalın fidan almanıza gerek yok. Yani ben büyük ağaç alayım bir sene sonra meyveye gelsin diye bir olay yok. İyice köklenmesi lazım. Bu e, küçük fidanlarda bunu yakalayabiliyoruz. Yani ince olması e, bir sakıncası yok. Gene dediğim gibi e, fidanı dikerken köklerini kesiyoruz. E, köklerini kesmemiz lazım. Hakim kalın köklerini. Bununla, e, şimdi biraz sonra da onu anlatayım arkadaşlar sizlere. Evet arkadaşlar. Şimdi kesecek olduğumuz, dikecek olduğumuz fidanın e, kalın köklerini, yani şu ana kök dediğimiz, bir saniye. Şu kalın kök dediğimiz köklere e, toprağa fidanımızı buluşturmadan önce kesiyoruz arkadaşlar bunları. Şu ince saçaklı köklerin kalmasına dikkat ediyoruz. Neden? E, bunlar şu ince yerlerden kök atacak arkadaşlar. Kalın yerler yeniden kök atmaz. Bu kalın olanları temizliyoruz. Bunların e, bu şekilde temizlenmesi gerekiyor. Bu önemli arkadaşlar. Fidan dikiminde. Bunlar bilmeyen arkadaşlar için söylüyoruz. Bilenler zaten biliyor. Bu şekilde temizledikten sonra bunu toprağa gömüyoruz. Dört buçuğa dört bahçe oluşturuyoruz. Dibine hümik asit attık ve e, zeolit madeni attık. Şimdi onu da anlatacağız sizlere neden attığımızı. E, bakın arkadaşlar, şu aşı yerini görüyorsunuz. Şöyle gösterelim. Şurası aşı. Aşı burası. Ege yirmi ikinin aşısı burası. Diğerisi, diğeri anaç e, kök. Yani delice dediğimiz anaç kökün olduğu yer. Bunu dikerken de toprağın üzerinde e, aşının kalmasını, aşıya kadar gömülmesine dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bunun sebebi de e, alttan, yani şu aşının altından, şuradan aşının altından e, toprakta yeniden patlayarak e, istemediğimiz delicelerin patlamasını istemiyoruz. Bizim için önemli olan e, şu yukarıdaki aşıdan itibaren yukarıya gelen şu anaç kök arkadaşlar. Ege yirmi iki ayvasının e, meyveleri bu aşıdan gelecek. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz sağ alt köşedeki abone ol tuşuna basarak kanalımıza abone olabilir ve bizlere destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.